Selamünaleyküm herkese. Merhaba hanımlar. Tuba İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizler için bu görmüş olduğunuz çiçekli yazmamıza çok güzel, çok gösterişli bir modelin anlatımını yapacağım. Ben şöyle zemin renginde dört yüz otuz dört numara yeşilimi kullanacağım. Yine üst çiçeklerimin renginde de şöyle güzel canlı bir e, eflatun rengim var. Altın başak. Yine e, dört yüz iki numara şöyle açık taş rengim var. Evet arkadaşlar, bugün iki bin yirmi ikinin son günü. Rabbim nasip ederse inşallah yeni bir yıla giriyoruz. iki bin yirmi üç yılından benim dileğim hepimiz için her şeyden önce e, sağlık, mutluluk, huzur, evlerimize bereket getirsin inşallah. E, Bol bol modeller, yazmalar, satışlar yapacağımız güzel bir yıl olsun hepimize de. Evet arkadaşlar, kanalıma yeni abone gelen arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Hepinizden e, ayrı ayrı Allah razı olsun diyorum. Ee, kanalıma abone olmayı, beğen yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi dilerseniz birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, yeşil ipimi aldım. Ben normalde e, yazmaya başlarken ara modelimden başlamıyorum ama ilk çiçeklerine e, başlıyorum buradan. E, diğer uç kısmına da başladığım çiçekten denk geliyor. Ben şu anda size modeli göstermek için böyle ara modelimden başlayacağım hemen. Şöyle ipimi düğüm atarak başladım. Hemen yan taraf zürafaya geçip buraya bir tane yuva oluşturuyorum. Küçük bir yuva. İçerisine hemen şöyle dönüş yapıyorum. Tekrar buraya pırpır yapıyorum. Şöyle orta boy bir pırpır. İçine tekrar dönüyorum. Düğüm atarak tepesine şu şekilde hemen tekrar alt kısma iniyorum. Hafif buraya şöyle bol iniyorum. Şu şekli vermek için şuradaki ipimi şuradan hemen alacağım. Evet hanımlar, devam ediyorum şimdi zürafa ile alta indim. Bakın, bir tane daha zürafa yapıyorum buraya. Hemen içerisine tekrar dönüşümü yapıyorum. İçine aynı pırpırdan yapacağız. Evet. Bir tane daha yapayım. Sonrasında zürafa ile devam edeceğiz.
Evet. Şimdi buraya altı tane zürafa yapacağım. Şöyle çift dolayarak ara zürafalarımın güzel gözükmesi için beş ve altıncı zürafamı attım şu şekilde. Hemen bakın bir tane boşluk bırakıyorum. Şöyle yan tarafa geçiş yapıyorum. Şöyle küçük bir dağ oluşturdum buraya. İçerisine dönüş yapacağım. Düğümümü şöyle sol tarafa alarak geçişimi yaptım. İçine küçük küçük pırpırlar yapacağız. Şöyle minik şu boyutta. Tekrar tepesine bir düğüm atıyorum. Yine içine şöyle dönüyorum. Kanat yaptım buraya. üç tane bu kanadımızdan yapacağız. Sinek kanadımızdan. Evet. Hemen tekrar şu yanındaki zürafaya inişimi yapıyorum. Şu şekilde. Yine aynı şekilde altı tane zürafa yapacağım buraya da. beş altı zürafamı yaptım. Şimdi yedinci zürafamın içine dönüş yapıyorum. Toplamda yedi zürafa, yedinci zürafanın içine dönüşümü yaptım. Tekrar şuradaki ara modelimizden yapacağız. Evet, ben burayı bu şekilde tamamlayayım hanımlar. Üst çiçeği model. Evet hanımlar, şöyle ara modelimi tamamladım. Şimdi şuradaki çiçeğimizin yapımına geçelim. Rengimi aldım. En başta yaptığım şuradaki kanadıma şöyle düğüm atarak ipimi sabitliyorum. İçerisine pırpırlar yapacağız kanadımızın. Küçük minik pırpırlar. Şu şekilde. Çok uzun pırpır değil. iki üç ve dört tane toplamda buraya pırpır yapıyorum. Evet, şuradaki ipimi alacağım hemen. Şimdi hanımlar, ilk başta yaptığımız pırpırın içerisine şöyle dönüş yapıyorum. Şu şekilde gergin bir dönüş yaptım. Hemen tekrar şuradaki pırpırıma zürafa yaparak geriye dönüyorum. Sırasıyla pırpırlarımın tepesine minik minik zürafalar yapıyorum. Şu şekilde. Tekrar en baştaki zürafaya geçiş yapıyorum. Tekrar dönüp zürafama şu şekilde geçişimi yaptım. Burayı sırasıyla azaltacağız. Evet. Son bir kalan zürafamın içine de dönüşümü yaptım. Şu şekilde küçük bir tane buraya badem oluşturduk. Şimdi hemen şu aynı yere başladığım yere inişimi yapıyorum. Şöyle şu şekilde, çok bol bir iniş değil. Evet. Şimdi tekrar şu kısma, şu boşluğa, tepeye ipimi şöyle uzun bir şekilde çıkarıyorum. Şöyle iğnenizle de ayarlayın. Bolluk olmasın şurada. Şimdi buraya sık iğne yapacağız hanımlar. Şöyle bakın. Aşağıya kadar burayı sayarak sık iğne ile dolduracağız. Düğüm atar gibi şöyle üç, dört, beş, on bir ve on iki tane sık iğnemi yaptım. Şöyle iğnemin ucuyla da en baştaki sık iğnemi topluyorum şu şekilde.
Evet. Şimdi hemen şuradan aynı yerden şuraya inişimi yapıyorum. İlk bademimizi yaptık modelimizin. Şöyle elinizle de düzlerseniz. Şimdi tekrar şu tarafa, şu ortadaki pırpırıma geçiş yapıyorum, kanadıma şöyle küçük bir geçiş yaptım. Buraya da yine dört tane aynı pırpırlarımızdan pırpır yapacağız. iki, üç ve dördüncü pırpırımı da yaptım. Hemen dönüşümü yapıyorum aynı şekilde. Evet, ben burayı da yapayım hanımlar. Diğer kalan rengimi de tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, ben şöyle çiçeklerimi tamamladım. Üst modelimi çok da güzel oldu. Modelimiz çok yakıştı yazmaya da. Hem krem rengi yazmalara hem de siyah yazmalara yapacağınız güzel bir model. Yapımı da çok keyifli. İnşallah sizler de denersiniz. Evet hanımlar, e, modelimi beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.